Bu ekmekleri böyle dolduruyoruz. Üzerine et suyunu döküyoruz. Sen yemedin. Yani bu köpeklere bakmak her insanın, boş olan insanın görevi bence. Yani bu masumlara bakmak, masumları doyurmak mutluluğun ötesinde bir şey. Sabahleyin ben kalktığımda yemeklerini etli olarak pişiriyorum. Suyuyla da ekmeklerini doğrayıp tirit şeklinde, bizim eski dilde tirit deriz biz. Tirit olarak yapıyorum. Etlerini üstlerine parçalayarak koyuyorum. Yavrularınkını ayrı. Hayvandan zararı gelmez. Evinizde bayat ekmeğiniz varsa atmayın kardeşim. Kenara bırakın. Çöpçüler onları alır buraya getiriyorlar. Pazar yerindeki köpeklere verilsin. Hadi çocuklar. Koş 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 koş. Gel gel yavrum sen. Gel gel. Her gün 10 tane ekmek. Öğle akşam yeniyor. Sabahleyin bir 10 tane de. Ben içimden gelerek kendim alıyorum her şeyi. Ben kimseye yardım edin, şunu yapın demem. Demem de yani. Ya yeter ki baksınlar ben veremem. Yani masraf değilse ne yapıyorlarsa onun da et suyunun üstüne de etlerini parçalanmış vaziyette bekleyeceğiz. Afyon'daki hayvan hastanesinden konuştum ben.